Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle Coyo React Rise oynuyoruz. Bakayım kaçıncıyız? iki, iki. Bir dakika. Buraya bakalım. on sekiz. Evet, aynı. Yine birinci olmuş. Ve biz başlıyoruz şimdi. Ama sizi bekletmeyeyim ve oyunumuza geç. Evet arkadaşlar, üç saniye sonra oyun başlıyor ve oyun başladı. Duydum duymadım demeyin. Coyo React Rise oyunun adı. Arkadaşlar hop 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 hop. Hayır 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 hayır. Hop tamam. Bu oyunda bayağı bir şeyim, proyum. Hop hop. Ay T iki aylık dur. Dur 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 dur. Sıraya uzanırız. Hop. Evet arkadaşlar, on sekiz yaş düşmüş ve kazandık biz. Çıktı herhalde. Starting of Rise çıktı. Bir dakika, aynen. Ha. Buna bakalım. Evet. Oyun yüze bak. Kızım erkek mi belli değil. Neyse biz geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı şimdi. İlk neden şey kırmızı geliyor, hop. Hop. Bana pi, bana pi, bana pi. React. Ha, dur. Tamam. Okey, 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 okey. Okey, okey. Sıçtık ki. Jordan gets Rise oyun mu bitti? Kim var ha? Bir tür sonra oynayacağız arkadaşlar, oyunu bitireceğiz. Kısa bir olacak. Ama bunun devamını getireceğim. Bak söz, bunun devamını getireceğim. Neyse biz geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar kaydı çekmeyi unutmuşum. Birinci oldum arkadaşlar. Alttan da görüyorsunuz. Birinci oldum. İstek atabilirsiniz. Adım veriyorum artık.
Artık arkadaşlar canlı yayın yapmayacağız. Onu bir ilkten hmm, başta şu zaten bayağı bir Robux var. İlk baştaki birinci. Neyse arkadaşlar biz hemen başlayalım. Hiç sayı unutmam. Evet arkadaşlar oyunumuz başlıyor ve başladı. Krediçi. Ay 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 ay. Bas bas yardır. Yardır koçum. Oyo. Oyo. Oh tamam. Yeşil. Yeşil what? Yeşil what? What? Ya abi. Neyse arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyoruz. Hoşça kalın ve bay bay.